Bir belirsizlik yaratıyor. Çünkü bu böyle bir ortamda, yani diyelim ki Trump haklı, Amerika'ya geri getirmek istiyor işleri. Bir Amerikan şirketi yatırım yapmak ister mi? Yani böyle bir belirsizlik ortamında. Belirsizlik ortamında kimse yatırım yapmak istemez. Dolayısıyla buradaki beklenti bence Trump'ın bunu bir pazarlık aracı olarak kullanması ve bu dengeyi de kısa süre içerisinde kurması umut ediliyor. Denge kurma demek derken neyi kastediyoruz? Mesela burada Elon Musk'ın çıkışı var. Ee, bu Trump'ın bu gümrük vergileri konusundaki danışmanı Peter Navarro için moron ifadesini kullandı.
Kim için kullandı? Elon Musk için mi, Trump için mi?
Elon Musk e,
Ha, Elon Musk Navarro için kullandı.
Navarro için moron, e, moron dedi. Hatta daha da hakaret etti. Çünkü işte onun e, montaj sanayi yaptığı, arabalarını Amerika'da üretmediğini falan iddia etmişti Navarro ki.
Ha evet doğru, hatırladım şimdi, evet.
Ha, evet, çünkü o da en, en fazla Amerikan parçası kullanan e, otomotiv şirketi biziz dedi. Yani her şey olmasa bile çoğunu.
Yani Tesla'ya montaj sanayi mi demeye getirdi?
Evet, öyle dedi. İşte bu adam moron dedi.
<laughs>
Çünkü o, o aslında Elon Musk e, yani Avrupa ile en azından gümrüksüz, gümrük vergisi olmadan ticareti savunuyor. Burada e, Trump'ın kendi, Trump'la ayrılan Trump'ın çok destekçisi var bu konuda.
Trump'la burada ayrılıyorlar yani.
Yani Trump burada e, kim destekliyor Trump'ı? İşte Navarro zaten bu işlerin arkasındaki kafa ve işte Lutnick, yani o ticaret e, bakanı. E, yani burada mesela çok destekleyen Bill Ackman, hedge fund yöneticilerinden Pershing, işte o e, dedi ki yani bu doğru değil. En azından bir doksan günlük veya altmış günlük bir ara verilsin, bir müzakere edilsin. Anlaşılabiliyorsa anlaşılsın, ondan sonra bu gümrükler getirilsin. Böyle bir belirsizlik olmasın dedi. Ee, önemlidir Bill Ackman'ın çıkışları. Ee, J P Morgan, James Dimon'dan çıkış var. Bu olayın çok kısa sürede çözülmesi lazım, piyasalar bunu kaldırmıyor diye. E çünkü
Yani herkes bir geri adım bekliyor Trump'tan bu konuda.
Trump'tan da bekleniyor, başka yerlerden de bekleniyor. Bu yani işte diğer ülkelerden, en başta Çin olmak üzere.
Başka yerler neresi? Çin'de çünkü yani hani Trump bir diyorsa onlar iki vuruyorlar falan galiba, değil mi?
Çin'de evet. Doğru, evet. Şimdi burada şey de dolaşıma girdi. Milton Friedman'ın Başkan Reagan'ın bir konuşması hakkındaki yorumu olan bir video var. Hem o video hem de Başkan Reagan'ın konuşması devreye girdi. Milton Friedman tabii daha güzel anlatıyor. Ama Başkan Reagan şunu diyor. Ortaklarınızla beraber bir teknedesiniz ve bir tanesi gidiyor teknenin teknede delikler açıyor, su almaya başlıyorsunuz.
Ona kızdığınız için siz de başka delik açar mısınız? İşte bazıları buna karşılık vermek der. Ben buna aptallık derim demiş.
Yani birlikte batıyoruz diyor özet olarak yani.
E, özet olarak birlikte batıyoruz diyor. Hem de yani burada e, bu gümrük e, gerginliğinin, gümrük vergilerini arttırma gerginliğinin kimseye fayda sağlamadığından bahsediliyor. Yani burada Çin'in, Çin yönetiminin, Xi Jinping yönetiminin de en az Trump kadar aptal olduğu ima ediliyor burada.
E nasıl çıkılacak bu işin içinden? Şimdi burada iki tarafta kaybediyorsa en çok kim kaybetmiş oluyor aslında?
Ha. Evet, şimdi eğer da, yani şu anda şu anda bir şey yok.
Ya insanlar fakirleşiyor mu mesela Amerika'da?
Şu anda sadece belirsizlik var. Şu anda yani fakirleşme olayı sadece piyasalarda kaldıraçlı işlem yapan insanlar likide oluyorlar ve bunların serveti gidiyor ama kaldıraçsız işlem yapan insanlar ister tahvil piyasasında olsun ki bugün çok kötü, şu an itibariyle çok kötü, hisse senedi piyasasında olsun. Bunlar zararlarını çıkartıp kâra da geçerler önümüzdeki süreç belli olduktan sonra. Ama kaldıraçlı işlem yapanlar servetlerini kaybettiler. O da zaten o işin riski yani. Kaldıraç da burada speküle, spekülasyon yapılıyor çünkü. E, reel ekonomide şu anda sadece bir duralım bakalım biz ne yapacağız diyor insanlar. Şimdi bir kere e, belli olsun işte de, denirse ki tamam bu, bu, bu haliyle kaldı. İşte Çin de geri adım atmadı, Trump da atmadı, yüzde yüz dört gümrük var. İşte ama diğer ülkelerden anlaşıldı, yeni bir denge kuruldu. O zaman oturulur yeni bir şey e, yol haritası çizer büyük şirketler ve der ki ben o zaman e, ben Apple'ım, bunu burada üretmek bana bu kadar maliyetli oluyorsa ben belki biraz e, fiyatımı arttırabilirim. Birazını oradaki tedarikçilerden indirim isteyebilirim. Bir kısmını belki Hindistan'a kaydırabilirim yapabiliyorsam. Oradaki kapasitemi arttırırım. E, ürünleri çıkartıyorum. Yeni bir ürün çıkarttığım zaman daha fazla e, para kazanıyorum. Onların sürecini biraz azaltabilirim belki. Daha kısa zamanda yeni ürünler piyasaya sürebilirim. Daha öne çekebilirim. E, kenarda duran projelerim varsa. Yani çok akıllı adamların yönettiği şirketlerden bahsediyoruz. Onlar bir çözüm bulurlar nasıl olsa. Yani bir çözüm bulurlar. Bir kısmını işte halka yansır, bilmem ne yapar falan. Bir şey çözülür ama şu anda belirsizlik var. Yani adam astı, kesti. Bill Ackman diyor ki tamam bak astın, kestin ama hiç değilse biraz bekle, devreye alma. İnsanlar senden müzakere etsin, bir pazarlık et, bir şey yap. Ee, belki daha iyi bir durumda olacağız. Böyle bir zarar görmeden bu işten çıkacağız. Çok akıllıca aslında Bill Ackman'ın buradaki e, yaklaşımı. Ben beğendim. Yani burada bir, bu hafta bence bir çözüm bulunması lazım. Belki hafta sonuna kalabilir.
Faiz kararı ne zaman açıklanacak Fed tarafından? Amerika'da faiz kararı ne zaman açıklanacak?
Mayıs ayında e, yok, e, Mayıs'taki e, Mayıs'taki faiz e, şeyinde e,
Ha, Nisan'da yok.
Faizin sa- sabit kalması bekleniyor.
Ama e, Trump'ın talebi bu değil anlaşılan.
Bir ara bir ara ön, evet bir ara öne çekilmişti e, piyasa tarafından.
Trump talebini sık sık ima ediyor.
Ben piyasaya bakarım. C M E Fed Market Watch diye piyasadaki o kontrat, faiz kontratlarından çıkan bir şey var. Yani burada e, zaten Powell bizimle ilgili bir konu değil olarak bakıyor şu anda. Yani diyor faizi indireceğiz de ne yapacağız? Yani burada enflasyonist bir durum var. Ee, ama hayır, öyle bir şey yok.
Trump görevden alabilir mi Powell'ı?
Fakat Powell şöyle yapmak zorunda kalabilir. Şimdi bu yatırım şirketleri büyüme beklentilerini açıklıyorlar. Diyorlar ki büyüme beklentimizi aşağı çekiyoruz. Yani bu bizi bir resesyona götürebilir. Resesyon gelmesin diye o zaman Powell da e, faiz indirimini öne çekebilir. Bakın bu çok önemli bir nüans.
Neden?
Resesyon gelecek diye faiz indirimi yapmak piyasada resesyon beklentisini arttırır ve borsaların, finansal piyasaların daha da çökmesine sebep olur. Ama zaten faiz enflasyonun çok üzerindeyse şu anda işte dört yirmi beşte ama enflasyon yenisi açıklanacak iki nokta yedide daha da aşağı gelmesi bekleniyor. Zaten bu fazla, yani bu dört yirmi beş değil üç yetmiş beş olsa üç yetmiş beş olsa zaten gene, gene yüksek kalıyor. İşte piyasada buna diyor ki bak zaten indireceksin. Zaten para arzı iki sene evvelki seviyeyle aynı yani. Neden daha inat ediyorsun ki? İki ay erken indir. İki ay erken indir. Yani ve o yüzden piyasa beklentisi şu anda Haziran'da ilk indirim şeklinde ve bu indirim süreci de devam etmesini bekliyor arkasından böyle.